Selam dostlar, ben Koser, kanalıma videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'e gelmiş yeni güncellemeyi tüm detaylarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Umarım sizler de videomu beğenir, like atar ve abone olursunuz gençler. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere çoğu kişi şu bölgenin artık gençler geleceğini düşünmüştü ve yeni bölge geldiğinde buranın da uzayacağını, bu chest'in artık çok da güçlü olmayacağını düşünmüşlerdi ve şuradaki yeni petlerin artık gelişeceğini düşünmüşlerdi herkes. Fakat öyle bir şey olmadı gençler. Yeni bir hoverboard, yeni bir kasa veya gençler yeni bir tane de ek geldi. Yani bir pet geldi gençler. Bu tarafta bakın şuradan şöyle dümdüz geldiğinizde gençler şu tarafta olan, evet biz buraya girdik. <laughs> Buranın içine girdik gençler. Buraya girerken sizden 3 milyon 250k coin isteyecek. Bu oyunun coin'inden isteyecek. Bunu biriktirdikten sonra buraya gelebilirsiniz ve burada gerçekten de gençler çok sağlam coin kasabiliyorsunuz. Ben 38 milyon kastım ortalama 2-3 saatte gençler. Buradan birkaç tane açmak istiyorum sizlerle. Buradaki gençler ek şanslarını hızlı bir şekilde şu ekrana yazmak istiyorum. Gençler çıkma oranı bende yazıyordu fakat şu anda bulamadım çıkma oranını. Ve sizlere şunu söyleyebilirim ki şu anlık anlık value'si 20 trilyon, satış fiyatı ise gençler 2 trilyon gems. Anlık olarak 2 trilyon gems. Oyunda yaklaşık arkadaşlar 10 tane var bu petten. Fakat ne gold'u var ne de rainbow var oyunda aktif olarak. Fakat hiç kimse de yok. Bakın bunu söylüyorum. Ne gold'u ne rainbow'u hiç kimse de yok şu anda. O yüzden value'si tam olarak biçilmemiş. Fakat arkadaşlar 100, yani 3 tane bu petten bir tane gold ettiğini düşünürsek ve bunun yanma ihtimallerinde falan ortaya koyarsak gençler ortalama bunun da bir value'si gençler 80 trilyon falan civarı olabilir. Evet, 80 trilyon 70 trilyon arası olabilir gençler. Gemli satışı da ortalama 4000, 4000 <laughs> demişim ya, ne 4000 ya, 6 trilyon gems veya 7 trilyon gems olabilir, haberiniz olsun. Rainbow'u gençler bütün yanma ihtimalleri ve her şey göz önünde bulundurularak konuşulursa 15 trilyon gems ve gençler bunun yanında da kaç trilyon gems value'si vardı? Pet value liste yazıyordu bunlar. Daha doğrusu yazmıyordu. Bunların value'si bilinmiyor. Ben şu anda aklımdan bir value list atıyorum kendimce. Çünkü hiç kimse de yok şu anda oyunda bu petler. Yani bir kişide bile yok bu petler. 250 trilyon falan bir value'si var gençler. Ve şeye gelirsek ise, yani şu anki değerine gelirsek, yani direkt gemle satış değerine gelirsek de gençler ortalama bir 10-20 trilyon arası bir gemse satabilirsiniz. Eğer çıkartırsanız, ki çok zor gençler. Benim bildiğim üzere 0.000000001 gençler, bakın 1 0 0 0 0 0 0 1, yani çok düşük bir ihtimal ve çıkması imkansıza yakın. Şu anda Türk YouTuber'larda hiçbirinde yok. Türk YouTuber'ların bir tanesinde bile yok gençler. Yani ben öyle biliyorum. Çıkan varsa da benim karşıma çıkmamıştır videosu. Ben de tam olarak bilmiyorum dediğim gibi. Hardcore bölümünde, Hardcore'da gençler şu tarafta bir tane hoverboard var. Onu alabilirsiniz ve şuradaki hoverboard'da tamamlamış olursunuz.
Nerede abi o? Bir dakika, nerede? Evet, buradaki hoverboard'u da alabilirsiniz gençler. 3 hızında çok güzel bir hoverboard kendisi. Gidip onu da alabilirsiniz. Normalde ben bildiğiniz üzere Pet Simulator içerikleri çekmiyorum. Fakat tekrardan yavaştan Pet Simulator X içeriklerine başlamayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla izleniyor. Gerçekten çok fazla ilgi talep var oyuna. Ben de bu ilgi talebi geri çevirmeyeceğim. Zaten yayınlarımda oynuyordum. Yavaştan bunların da videosunu çekmeye başlayacağım gençler. Oğlum buralar dolmuş, coin'le dolmuş. Hemen şöyle şunları alalım. Bunun patlamasını da az kaldı. Aslında bekleyebilirim patlamasını. Beklemeyebilirim. Bilmiyorum gençler. Hızlı bir şekilde şunları da toplayayım. Topla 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 topladım. Tamamdır. Buraya çıkılabiliyor mu ya? Bir denemek istiyorum. Buraya çıkılıyor mu? Çık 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 çık. Hadi hadi hadi. Hadi çık çık çık. La çık. Çık lan. Hadi oğlum hadi çık. Çıkmıyor ya. İkinci, üçüncü kata gel. Üçüncü, dördüncü kat. Dördüncü kata gel. Dördüncü kata gelmiyor. <laughs> Gelmiyor dördüncü kata. Evet gençler, bu videomuz da böyle olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir gençler. Yani oyunda çok da aslında bahsedilecek bir şey yok gençler. Çünkü güncelleme gerçekten boş bir güncelleme olmuş. Aslında şeylerden bahsedebiliriz. Bir sonraki güncellemede neler gelecek? Aslında onları da bir sonraki videoyu bırakıyorum. Çünkü gerçekten çok fazla şey gelecek. Yani öyle umuyoruz biz. Diğer YouTuber'lar da öyle umuyordur umarım. Çok fazla şey gelecek. Onlar için hazırlıklar falan yapılması lazım. Ben de onlar için hazırlık yapamadım. Onlar için bir hafta içerisinde hazırlık yapmam lazım. Yavaştan oyuna tekrardan döndüğüm için yavaştan Gems'te kasmaya başladım. 16 milyon Gems'imiz oldu. Petlerimizin bazılarını satıyoruz, alıyoruz falan filan. Şu peti elimden çıkarmaya çalışacağım. Onu çıkardıktan sonra bakacağız ne olacağına gençler. Umarım güzel şeylerle karşılaşırız. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay dostlarım benim.